Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yaptım?
Mevzu çıkacağını anladığım zaman böyle yaparım. Mevzu çıkmayacağını anladığım zaman böyle yaparım.
Ah gurbet zalim gurbet. Ağlatırsın adamı. Gözümde yaş.
Sen mi büyüksün? Hayır. Ben büyüğüm. Ne gülüyorsun lan?
Yo, gülmedim mi?
Ulan İstanbul, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm lan? Kaçlısın sen? Yaş kaç, kaçlısın? İstanbul.
Bebeğim, bebeğim, hadi yerine yat. Bebeğim, boynun tutulacak bebeğim, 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 bebeğim.
Sevgilim, hoş geldin güzelim.
Berna, saçında kene var, topla topla gene var.
Hello, we are Animus, Angrumus, Animusus, Animus. Muzaffer abi kimdik biz? Oğlum efendi olacaksınız. Aşkısı ne yapıyorsun? Özledik, görüntülü aradık sevgilimizi. Şey içmedim be yavrum. Etek sarı, sen etekten biraz daha sarısın. Şöyle ki. Etek sarı, sen etekten sarı.
Barbara herhalde. Barbara. Manken olan. Barbara herhalde. Barbara.
Böyle bir afralar tafralar alın dedim. Bak efendi olacaksın dedim. Benim asabım bozma. Ne yapacaksın lan dedi. Ne olacak lan dedim. Neymiş böyle kendi kendime konuşuyormuşum. Kim konuşuyor arkadaşım kendi kendine? Ya manyak lan bunlar, boş ver. Lan insan üzülüyor be. İnsanı insan yapan bazı değerler vardır. Bir tanesi akrabalık ilişkileridir. O yüzden baban ne yapıyor? Doymadım doyamadım sevmelere, seni ben kimseyi koy...
Yıllarca hapisteydim, kan kustum. Şimdi diyorlar ki Keje susmuş, Keje konuşmuyormuş. Dedim ki Keje nedir lan?
Aşk mıydı bizi birbirimize bağlayan, yoksa tutku muydu bizi bu kadar ateşler? Şu an neden güldüğünü öğrenebilir miyim? Şiir okuyorum ben. Aşkım seni çok seviyorum. Benimle evleni... Aha kavga var lan kavga. Vallahi kavga var. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Anneannesi ona kurban olur yavrum. Şunca azdım büyüdüm kuzum. Önünde ölürüm kurban olur.
Ekrem amca pardon, ben Elif açar zannettim telefonu, direkt görüntülü aradım. Kusura bak. Efendim ben kızınızı gördüm, bizzat beğendim. Allah'ın emriyle kendime istiyorum. <laughs> Deniz yıldızlarını denize atıyormuş. Ne yapıyorsun demiş. Kurtarıyorum demiş. Hepsini kurtaramazsın demiş. Bunu kurtardım demiş. Mal mısın demiş. Düzgün konuş lan demiş. Çık git lan demiş burada.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Ben de Twitter'ımı falan kapattım işte. Şey yapmadınız, onu siz pek fark etmediniz. İyiyim ama.
Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna, delalım, delal.
Ekrem Bey, görüşmemiz kalite standartları gereği kayıt altına alınıyor. Du, ben pausa bastım. Bugün istifa edeceğim ben. Öde lan borcunu bankaya!
Gülümse, gülümse.
Ne olur gülme.
Evet, arkadan ücretini gönderemeyen.
Susun lan! Ne haber yavru kuşum? Ay yavrum, hıçkırık mı tuttu seni? Aaaa! Alo, aşkım ben korkutunca geçer diye. Alo.
Genel olarak ben işlerden bahsediyor. Çıktığın zaman problem yaratıyor. Bilmiyorum yani. Sence?
Ben Almanya'dan geliyorum. Acun abi biz seni çok seviyoruz, çok izliyoruz Almanya'da. Beatbox yapacağım. Yok efendim olay tam öyle olmamış da. Yok bilmem yanlış aksettirmişler de. Aman falan filan. Bir dakika dedim ya yo.
Mustafa'dır bu. Uzun bir şiirin bir bölümü. Saat olmadı. Siz nereden bu şiiri bilirsiniz?
dokuz bin dokuz yüz kırk, dokuz bin dokuz yüz kırk bir. Himmet abi. Ne var lan? Bana şehirde kararacağım.
Sus amca. Sus amca. Amca sus. Sus amca.
Burası Bitlis'miş. Böyle Bitlis mi olur lan? Ben bile daha Bitlis'im. Size bürge taklidi yaptım çocuklar.
Duman yok bacalarda, gezersin gecelerde.
Efendim, kimle görüşüyorum? Sen kimsin şu anda? Kimle görüşüyorum? Ben kimle görüşüyorum? Kimsin lan? Kimsin lan?
Ne yapıyorsun kuzum? Aman aynı özgürlük mücadelesi devam. Sen ne yapıyorsun? Akşama benimki aç gelir, ben gidiyorum. De hadi.
Duraydım burada, açaydım kollarımı, gitme diyeydim. Evet. Şey yapayım, arayayım ben seni birazdan. Suyumu kazandım da içtim. Ekmeğimi böldüm yedim. Alkışı duydum. İhaneti gördüm. Oradan Osmanlılara uğradım. İki bira çaktım. Eve döndüm.
Elif! Elif! Az aşağı ineceğim mi? Gel gel, evlenme teklif edeceğim. Sürpriz. Neyi romantik değilim?
Kardeşler kebap salonu for English press nine. Aa, bastı lan dokuza gel konuş, bilmiyorum ne konuşmuyor. Hello customer.
Turkcell beni sesimden tanır. Turkcell beni sesimden tanır. Turkcell beni Allah belanızı vermesin.
Ayağıma prangalar taktılar. Tamam canım. Gözlerimi dağladılar. Arayayım ben seni, toplantıya giriyorum.
Atakule'den at beni gülüm aman aman aman. İn aşağı tut beni.
Aşkım yürümüyor bu ilişki. Ben ayrılmak istiyorum. Ya lütfen medeni olur musun?
Hallo, ich bin Jager von Deutschland. Wie geht's?
Elhamdülillah iyiyiz genç. Sen ne yapıyorsun? Birisi bana hele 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 Antepli dediği zaman ona tek bir şey söylüyorum. Gel yanıma dil tatlım.
Ben gidiyorum. Daha da bu teknede duramam.
Kızımız olacaktı. Gittin küçüğüm. Kızımsız yollardayım. Ağzına sıçtım bebesi. Duracağım burada. Gidişini seyredeceğim. Ben yine salağa oynayacağım. Sen ne yapıyorsun? Babangil ne yapıyor?
Dün gece hiç tanımadığım bir erkeğe merhaba.
E E Hazır ben ayrılmak istiyorum. Ola seni belayı vere. Ben okuma kız. Belayı vere. Şüret karı. Doktorlar da ne bilir ziyarın acısını. Şarkı senin için aşkım.
Bu gala daşlı gala, cıngılı daşlı gala.
Alo. Vermediler kızı. Kayınpeder oğlumuz ne işle meşgul diye sordu. Ben de ortam ısınsın diye oğlumuz ne işle meşgul diye taklidini yaptım. Berna saçında kene var, topla topla gene var.
otuz yıldır içerim bu mereti. Bir zararını görmedim. Ne öyle demeyeyim mi? He içmeyin. Çok zararlı. Bira versin.
Bu gala daşlı gala, cıngıllı daşlı gala. Korkuram.
Yapma be Pınar. Ayrıldınız mı Erdem'le? Üzüldüm be. Ne zaman dertleşmek istersen buradayım.
Bu adamı buralarda gördün mü?
Hatırlamana yardımcı olur. Bu oldu mu? Hatırladın mı şimdi? Şimdi? İyi akşamlar efendim. Rahatsız ediyorum bu saatte. Elif'le görüşmem mümkün mü acaba? Teşekkürler. Ne haber yavru? Özledim hele. Ah gidersen git be Nazife. Ben yıkılmam kızım.
Nazife kurbanın olayım.
Vay sevgili yaptın ha. Bizde yok. Karşım ne haber? Hiç aramıyorsun karşını ya. <laughs> Karşım ya. Şey yapalım, paslaşalım karşım. Tamam kar. Ay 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 ay. Seni dünyalar kadar seviyorum. Seni o kadar çok seviyorum. Başım şey oldu.
Aşkım o beni ekledi. Bilmiyorum, tanımıyorum. Aşkım ne, ne ala? Ya bir dinle. Saçma. Ne ala? Ya bir aşk.
Sonra ver dedim bana üç yüz oradan vermedi, baktım.
Onu yapmayın ama iyi bir şey değil. Yapmayın.
Çok üzgünüm.
Ne oldu?
Seni dün gece aldattım.
He, o çirkin olmuş.
Seni ben bir yerden tanıyorum ya.
İnandık doktorlara, öyle böyle dediler, ayrılık defterini elimize verdiler.
Milli Piyango İdaresi yetkilimiz, hoş geldiniz.